Kanalımıza abone olup takip edip böyle dost sohbet şeklinde muhabbetlerimize katılmaya devam edin arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi de marul tarlasındayız. Şöyle hemen çilek seramızın yanında boş bir arazi var. Marulla değerlendirdik. Şöyle damla sulama. Artık biliyorsunuz damla sulamasız bir şey olmuyor. Her şey damla sulama. Gayet marullar. Bu yedi kuleden Mehmet abi.
Evet, yedi kule abi.
Yedi kule dikildi. Arkadaşlar yedi kulenin şöyle bir şey var. Özelliği var. Biraz iceberggillerden. Yani kendisini böyle sarar. Sardığı için de arkadaşlar bakın mesela hafiften güneş çıktığı zaman yapraklar hafiften böyle sağa sola atmış. Hava soğuk olduğu zaman arkadaşlar bu yapraklar biraz daha derli toplu olur. Mesela bak şöyle hafiften açılmışlar. Havalar hava soğuk olduğu zaman ha, normalde marulun nasıl çapalanması gerektiğini şöyle size küçük bir iki şeyde gösterecek. Neden çapalanması gerekiyor arkadaşlar? Marulu böyle ota boğmayacaksınız. Marulu böyle ota boğarsanız arkadaşlar marul hem gelişmez hem besinini de ota kaptırırsınız.
Bir de kök yumuşaklığı.
Ee, he, kök yumuşaklığı aynen o şekilde.
Kökü havalandırırsa daha iyi.
Bir de zaten kökün havalanması lazım.
Evet, çok önemli.
Şimdi topraksız tarımda hidroponik sistemlerde biliyorsunuz bizim daha önceki yapmış olduğumuz gördünüz. Mesela hiç toprak olmadan biz marul yetiştirdik. Hem dikey sistem olarak yetiştirdik hem de yatay sistem olarak da yetiştirdik arkadaşlar. Ve böylece e, biz marulun aslında kökünün havalanması, havalanmaya ne kadar ihtiyacı olduğunu oradan anladık. Çünkü niye? Oradaki besinin içerisinde hava motoru koyuyorduk. O hava motoru mesela durduğu zaman bizim marullar çürüdü. Kök çürüklüğüne neden oldu. Burada da aynı şekilde marulun mutlaka mutlaka kökünün havalanması gerekiyor. Şimdi çapalamayı gösterelim.
Tabii.
Mehmet abi sen diyeceğini söyle.
Evet. Bir de dediğimiz gibi bunu çapa yaptığımız an e, gelişimi de göreceksiniz.
Hızlanıyor.
Gelişimi de çok e, farklı oluyor. Gerçekten öyle bir gelişme yapıyor ki sanıyorsun ki buna süper bir gübre verdik. Süper bir güç verdik.
Aynen.
Anlık değişmeyi de görebilirsiniz birkaç günce.
Abi oksijen.
Evet.
Oksijenden daha iyi güç mü var ya?
Evet, bunun çok çok faydası var bu çapanın.
<laughs> Aynen.
Şimdi şöyle bir hafiften göstereyim şu an yaşta.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir hafiften dibinin hem otunu öldürüyoruz hem de dibinin havalanmasına şey ediyoruz. Tabi aynı zamanda hafiften de gömeceğiz toprakla geri.
Aynen kökü.
Kök boğazını değil,
Aynen kök boğazını değil. Etrafını.
etrafını. Evet.
Hı hı.
Şu şekilde hem yabancı otlarla mücadele ediyoruz hem de
Hı hı. Bu arada yorumlar gelecek, diyecek ki ya arkadaş baltalı çapayla mı şeyle <laughs> sana yorumlar gelecek.
marullarımızı aslında aslında benim rahatıma bu geldiği için ben bununla yapıyorum.
<laughs>
Normalde çapa dediğimiz çapalarımız var. Herkes biliyor çapa.
Aynen küçük. Hem hafif olur.
Evet, onlar daha şey.
Tamam. <laughs>
Benim rahatıma bu geldiği için ben bununla yapıyorum. Daha fazla derine dalıyor.
Aynen.
Ama O da iş görür mü görür.
Ya bir de maşallah sen güçlü kuvvetli adamsın. Allah nazardan saklasın da.
Amin, amin.
Dediğim gibi genelde bu işi bayanlar yaptığı için bayanlar biraz daha hafif tık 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 üstten yüzeysel yaparlar.
Evet.
Ama dediğim gibi bunun makbulü o dediğin gibi biraz derin aldığın zaman zaten toprakta helva gibi.
Tabii.
Yani çok fazla şey yok.
Evet şu an
Hemen tık tık ağırlığıyla kaldırıp vurduğu zaman ağırlığıyla zaten derine giriyor.
aynen.
Yani bir işi de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir işi yapmışken tam yapmak lazım. Çok yapıp az yapmaktansa, yani çok yapıp yapılan iş düzgün olmadıktansa bir kez yapıp yapılan iş düzgün olmasında fayda var.
Tabii.
Abi eline emeğine sağlık. Fazla da şey yapmayalım, girmeyelim çünkü sertleştireceğiz ister istemez.
Sağ olun.
Basacağız toprak çünkü çok yumuşak.
Evet.
Ha, bu havada da arkadaşlar aslında çapa yapmayı da önermiyoruz.
Çapa yapılmaz. Evet. Biraz daha kuru.
Yapılmaz. Biz sadece video için göstermiş olduk. Neden önermiyoruz? Ee, bitkinin e, yani kuru ve yağsız havalarda yapılalım ki e, yabani otunu söktüğümüz bitkinin kökü güneşe maruz kalsın, susuzluğa maruz kalsın, kurusun.
Evet. Yabancı otu öyle o şekilde öldürebiliriz.
Yani hı hı. Aynen.
Aynı zamanda e, kuru olduğu için e, biz burayı evet evet kuru olmasının da önemi var.
Hafiften tırmıkla da çekersin. Hı hı.
Çapa yaptığımız yere bastığımız zaman geri sert yaparız.
Aynen.
O daha berbat eder.
Aynen.
Onun da önemi var. Tabi biraz kuru olacak.
Hı hı.
Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Amin abi. Allah razı olsun. Allah emek verenlerin hiçbir zaman emeğini boşa çıkartmaz. İyi kötü. Ha burada da şöyle bir avantajımız var. Mehmet abi biraz dedi ki ya dedi Ömer abi kimi küçük oldu, kimi büyük oldu. Ya benim canım sıkıldı buna. Dedim Mehmet abi hiç canını sıkma. Bir de işte dedim pozitif tarafından bak. Sonuçta buranın hepsi hasata gelse aynı anda. Hasata geldiği zaman hepsini aynı anda satmak zor olur. Ama şimdi ne olur? Bakın mesela şu hasata geldi. Şu hasata geldi. Tamam, içeride birkaçı hasata geldi. Günde on tane on beş tane götürüp pazara versek Allah bereket versin, cep harçlığımız çıkar. Ama şunun hepsini aynı anda pazara vermeye çalış. Uğraşırsın yani. Ya en kötü ihtimalle hem kendi sofralığındaki marulun çıkar. Yani aa, bizim gibi eşleri dostu var. Geliriz e, bizimki çıkar. Yani bir şekilde arkadaşlar e, bu irili ufaklı olmasının da böyle bir faydası var.
Şimdi
Zaten burası bir dönüm var mı?
bir dönüm civarı. üç bin beş yüz marul var burada şu an.
He, bir dönüm. He, üç, üç bak bir dönüm civarı üç bin beş yüz marul var. Günde elli marulun olsa iki buçuk lira mı şimdi? Halde.
Halde bir buçuk iki lira arası, iki buçuk lira arası değişiyor marula göre, büyüklüğe göre.
Bir buçuk. Aynen bir buçuk, bir buçuk iki lira arasıymış. Yani dediğim gibi büyüklüğe göre de değişir. Hiç götür, götürür arkadaşlar bir tane şeye verirsin. Ee, ne derler ona? Dönerciye verirsin.
Ya dönercilere genelde şey etmiyorlar yani var evet.
Çat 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 iki, bir liradan bir buçuk liradan verirsin.
O, evet.
E, alırsın cebine koyarsın, cep harçlığın çıkar. Neyse Mehmet abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, Şimdi e, sen dedin ya Ömer abi, irili ufaklı oluyor.
Hı hı.
Normalde o irili ufaklı olması biraz daha bizim dediğimiz gibi ekimde biz bunu bazılarında ekim hatası oldu.
Hı hı.
Bazılarını böcek kesti. E biz dedik ki bu aralar boşaldı.
Hı hı. Ha, yerine yerine ekeyim.
Yani üç bin beş yüz yerine e, üç bine iki bin beş yüze düşebiliyor.
Hı hı.
E biz ne yaptık? E, bin tane marul, beş yüz tane marul. E, şimdi biz küçük işletmeciyiz. Büyük işletme için yani bir denge olayı vardır.
Aynen. Aynen.
Hepsi bir olacak.
Aynen.
E biz de şimdi şöyle bir şey, arada bir fazla bir fark yok.
Aslında büyük işletmeci için de hepsi bir olacak diye bir şey yok. Hepsi bir olacak da şöyle bir şey. Büyük işletmeci de senin gibi mesela bir dönüm bir dönüm eker. Ama mesela bir dönümü aynı anda hasat kaldırmak ister.
Evet.
Bir dönümü ayrı hasat. Yani normalde aslında sen büyük işletmenin küçüğünü yaptın yani şu an. Küçük işletme.
Evet, şimdi ben ara, e, arkadaşlara şunu demek istiyorum. Yani boş kalan yere biz tekrardan ektik.
Hı hı.
Ya bu kademeye oldu. İster istemez kademe oldu burada.
Hı hı.
Bizim açımızdan. E biz küçük işletme olduğumuz için e biz bunu kademe kademe kaldırabiliriz.
Anladım.
Fazla etkisi yapmaz.
Aynen.
Ha biz bunu boş bıraksaydık bugün beş yüz veya bin tane marul oynayabilir.
Hı hı.
iki yüz elli üç yüz tane marul oynayabilir.
Aynen.
E neden tarlam boş kalsın?
Aynen. Kalmasın abi, gerek yok. Artı bir de sana şunu söyleyeyim.
Kalmasın abi.
Yapmışsın zaten damlama sulamanı, yatırımını, şuyunu buyunu.
Evet.
Artı bir de fideni sen yetiştirmedin mi?
Ben yetiştirdim evet.
Ha. Tohum, tohumun kilosu ne kadar? Kiloyla da almadın. Kaç gram aldın Allah'ın sözü?
Yo abim, elli, elli gram, elli gram, yüz gram olarak satılıyor.
<laughs> El.
elli gramını biz normalde hibrit olarak tam kullandık geçen sene. Bu sene de hibrit kullandık da bazı bir bölümünü de normal yerli aldım ben.
Aha. Hı hı.
Yerli ile hibritin arasında çok fark var ama bakabilirsen bizim yerli marulda hemen hemen hibrit kadar büyüyor. Yani hibrite gittik biz elli gramına dört yüz lira para çektiler bize.
Abi lezzet farkı. Lezzet farkı.
Lezzet farkı da abi güzel.
Kaç lira çektirdin elli gramı?
dört yüz.
Hibrite.
Evet.
Yerliye ne dedi?
Yerliye yüz elli lira verdik biz.
Allah bereket versin ha.
Güvenilir yerlerden.
Ha bak yüz elli lira. Kendi çetenini kendin yaptın. Şimdi şurada Allah üç bin beş yüz tane marul var. üç bin beş yüz tane marul var arkadaşlar. Emeğini yaptın. Gübre kullanıyor musun sen bunu?
Ee, bunlara biz gübre kullanıyoruz. Ee, genelde bir taban gübresi vermiştik zaten tarlaya.
Hı hı.
Ee, normalde azotlu gübreler, fosforlu gübreler, potasyumlu gübreler destek.
E, tabii şimdi şeyde azot bitkinin gövdesine suyu çok çektirir. Marul bitkinin gövdesine suyu çok çektirdiği zaman ister istemez yaprak da çok fazla su çeker.
Evet.
Yaprak da çok fazla su çektiği zaman marulun lezzetini bozar. Bak orada orada şeyde mesela tam hasata doğru mesela yapraktan kalsiyum basılır. Niye? Eğer sen mesela azotlu gübreyi fazla attığı zaman eğer yapraktan kalsiyum basıp e, şeyi kalınlaştırmazsan, yaprağı kalınlaştırmazsan yaprakların patır patır düşer.
Evet.
Yani Yaşayacaksın, göreceksin. İlk marulun mu sen?
İlk marulum bu. Ee, ama dediğim gibi yani senin gibi değerli abilerimizden e, şeyler alıyoruz, bilgiler alıyoruz.
<laughs> Ya. Estağfurullah ya. Ya abi ben sana şöyle söyleyeyim. Mehmet abi, şimdi biz de senden çilek konusunda dünya kadar bilgi aldık. Sen çileğin yani bu iş böyle bilgi paylaştıkça çoğalır.
Allah razı olsun.
Benim bilmediğim yerde sen, senin bilmediğin. Şimdi bak ben sana şöyle söyleyeyim. Seneye sen beni geçeceğim bu marul konusunda. Hadi bakalım bunu ne yapacağız?
<laughs> İnşallah.
Şimdi biz sana böyle karşına konuşuyoruz, şöyle olur böyle olur falan da seneye de diyeceksin ki Ömer abi bak aslında öyle olmuyor, şöyle olacak. Bu böyle olmuyor, böyle olacak diyeceksin yani. Çünkü sen hem kafası çalışan hem de işini severek yapan.
Allah razı olsun abi.
Yani e, işi çekirdekten gelen bir insansın. Ha, çocukların da yanında yetiştiriyorsun. Allah bağışlasın ikisini de.
Amin cümlemizin inşallah.
Yani çocuklar da baktım yani bilerek konuşuyor. Öyle hikayeden konuşmuyor. Sen de çocuklara destek veriyorsun maşallah. Yaşlar bizi izlediğiniz için şöyle kamera abi, Mehmet abi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olup takip edin. Böyle dost sohbet şeklinde muhabbetlerimize katılmaya devam edin arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun.